Mehmet Ali Erbil ile Seda Sayan'ın küslüğü kısa sürdü. Ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil ile ünlü sanatçı Seda Sayan arasındaki karşılıklı suçlamalar son buldu. Erbil, eski dostu Seda Sayan'ın yarın Miami'den döneceğini ve Sayan'ın dönüşü sonrası birlikte barış yemeği yiyeceklerini açıkladı. Bir zamanlar yakın dost olan Seda Sayan ile Mehmet Ali Erbil geçtiğimiz gün birbirlerini topa tuttu. Seda Sayan'ın Mali ile ilgili yaptığı tecavüz suçlaması sosyal medyada olay oldu. Bu olayların ardından Sayan, bugün bir açıklama yaparak olayın, tecavüz değil, aldatma olduğunu ileri sürdü. Özel bir TV ekranlarında yayınlanan programının sunucusu Yasemin Bozkurt, canlı yayında bomba bir açıklamada bulundu. Bozkurt, canlı masa ekibine konuşan Mali'nin yarın Miami'den dönecek olan Seda Sayan ile barış yemeği yiyeceğini söyledi. Bakalım ikili barış yemeği sonrası buzları eritebilecek mi? Yoksa, Mali ve Seda'nın arasında soğuk rüzgarlar esmeye devam mı edecek? Şimdiden merak konusu oldu.